Elbet keviye jori keviye berfaçiya eman û sêl bejna bejna.
Sistematik oluşan bu e, tecritle hak e, ve e, ihlallerin e, aslında tüm topluma, tüm dışarıya ve tüm cezaevlerine sirayet eden bir tecrit biçimidir. Bunun için de mücadele, bunun için de e, gündemleştirmek için hem içeride hem dışarıda da e, bir mücadele e, var. Bu mücadeleyi daha da büyütmek gerekiyor. E, bugün aslında o mücadelenin ya da hukuksuzluğun bir parçası birkaç gün önce Kobani dosyasıyla da gördük. Kobani dosyasının da e, böyle bütün arkadaşların yıllarca e, ceza almalarının, cezaya çarptırılmasının bir nedeni de bu hukuksuzluk sisteminin bir devamı olarak da e, görebiliriz. Bunun için de e, daha çok mücadele e, vermek gerekiyor. E, Uluslararası Kadın Uluslararası Konferans yaptık. Bu konferans da on üç on dört Ocak Diyarbakır'da iki bin yirmi dört. E, Sessizlik zinciri kadınlar siyasi mahpus etrafında duvarları yıkıyor. Bu konferans da biliyoruz tüm kıtalarda zalimlerin zindanlarında ne kadar direnişçi ve ne kadar mücadeleci kadınların olduğunu. Onun için de bir daha buradan hepsine selam gönderiyoruz ve seslerine ses olacağımızı belirtiyoruz.
Peki e, mapushane gerçeği yetmişlerden başlamıyor. Çok daha eskilere dayanan bir tarihi var. Ama biz yakın tarihi ele alarak küçük bir damla da olsa bir katkı e, sunmak istedik. E, kitabımız üç başlıktan e, oluşuyor. Mahpushane gerçeği, yetmişlerden günümüze kadın mahpus olmak ve tanıklıklar. Diyarbakır'da e, kadın mahpus olmanın adı başkaydı. Tabii e, Diyarbakır deyince e, Sakine Cansız'ı anmak, anlamak olmaz. E, Diyarbakır, Paris'in göbeğinde katledilmeseydi eminim bugün onun da yazısı bu kitapta olacaktı. E, son olarak da başlığımız Mapushanede Hak İhlalleri olarak e, belirledik. E, burada e, demin Hacer'in dediği gibi e, biraz kadın cephesinden yazmak istedik. yetmişlerden günümüze e, mapushanelerde kalan kadın arkadaşlar ki birazdan onları buraya davet edeceğim. Herkes kendi dönemini ve kendi yaşadıklarını anlattı ve çok önemli bir arşiv çalışması oldu gerçekten. E, şimdi ben e, bir de cezaevlerinde olup bize kitaba katkı sunan arkadaşlarımız oldu. Onların da e, onlar da aslında mesajlarıyla aramızda şu an.
Azadî diye Kadın, yaşam ve özgürlük o kadar iç içe ki ben e, cezaevinde kadınların e, rehine alındığını, kadınların işkence gördüğünü, kadınlara susmanın, itaat etmenin öğretilmeye çalışıldığı dönemleri yaşadım. Ama susan, itaat eden ve rehin olduğunun unutup dışarıyla olan duygusal ve düşünsel bağını koparan kadınlara tanık olmadım. Daha kadınları hapsedecek, özgürlüğü ve yaşamı hapsedecek hiçbir tel örgünün ve demir kapının icat edilmediğine inanıyorum. Kadınlar direnirken aslında yaşamı var etmek ve özgürlüğün sınırsız olduğunu yaşamak ve yaşatmak için direniyorlar. Fiziki bir direniş değil bu. Ruhsal bir direniş, duygusal bir direniş, düşünsel bir direniş ve aslında bir bütün olarak bir var olma, iradi olarak, bir varlık olarak özgürlükle buluşma direnişi. Bunlar bazen çok küçük şeyler oluyor, bazen çok büyük şeyler oluyor ama kadınların o küçük küçük ilmek ilmek direnişle ördükleri mücadelenin bugün milyonlarla buluştuğunu görüyoruz ve bundan büyük bir onur duyduğumu, umutlarımızı ne kadar büyüttüğümüzü görüyorum. Hepinize bunun için teşekkür ediyorum. Kobani Kumpas davası hepimizin aslında yakından bildiği gibi tabii ki bu ülkenin siyasal sorunlarının, Kürt sorununun, Orta Doğu'daki savaş politikalarının, IŞİD zihniyetinin bir intikam davasıydı. Bunları biliyoruz ama Kobani Kumpas davasının özgün bir yanı da kadın özgürlük mücadelesini hedefleyen, onu hapsetmeye, tutsak almaya ve kendilerince cezalandırmaya çalıştıkları bir davaydı. Arkadaşlarımız, bütün arkadaşlarımız onurlu bir şekilde orada özgürlüğü, barışı, demokrasiyi, kadın iradesini ve halklarımızın yan yana ortak geleceğini savundular yıllarca.
Arkadaşlarımızın bir kısmını arkada bırakıp çıkan, çıkmak gerçekten çok zordu. İnanılmaz derecede zordu. Ama başta Figen Başkan olmak üzere her zaman bize direnişin ne kadar güçlendiren bir şey olduğunu gösterdiler. Yoldaşlıkları için, bu direnen tutumları için Figen Başkan şahsında bütün kadın arkadaşlarımızı ayrıca selamlamak istiyorum.
Gelen öykülerdik. Anlattıklarımız ilk yuvarlanan taşlardan başlayarak birbirine devredilmiş kadın direnişçiliğinin dağlaşan mirasıydı. Unutulmasına izin vermemek için kadın hafızamıza bu coğrafyanın esaret hikayelerini onurluca isyanını harlayarak nakşetmek için anlattık.
Azadî! Jin, jiyan, azadî!